Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün yine sizlerle AutoCAD derslerimizden bir diğerine başlıyoruz. Bugünkü işleyeceğimiz konuyu eminim ki aranızdan bilmeyen bir sürü kişi vardır. Çünkü genelde anlatılmaz. Anlatılsa bile çok kullanılmadığı için fazla üzerine durulmaz. Ama tam tersine bu kullanılarak çok güzel çizimler yapılabilir. Komutun ismi Blend Curves. Modify sekmesinin şu kısmında bulunuyor. Fillet ve Chamfer'ın içerisinde. Üzerinde bir süre durduğumuzda nasıl çalıştığı gösteriliyor. Karışım eğrileri anlamına geliyor. Birkaç tane eğrinin arasına eğri eklemek veya birkaç tane line parçasının arasına eğri eklemek amacıyla kullanılır. Çok basitçe hemen iki tane line çizelim. Da bunu kopyalayalım. Şimdi Blend Curves komutuna girelim. Şimdi bizden öncelikle bir tane obje istiyor. İlk obje bu olsun. Tıkladık. Şimdi ikinci objeyi istiyor. İkinci objeye tıkladığımızda arasına şöyle bir eğri attı. Çok basitçe böyle çalışıyor. Tekrardan Blend Curves'e tıklayalım. Bunu ve bunu seçelim. Bu sefer de alt tarafa eğri attı. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam Blend Curves'ü gördük ama yani sanki çok fazla kullanılmıyor. Evet haklısınız, çok fazla bir işlevi olmayabilir bu komutun. Ama yeri geldiğinde böyle bazı yerlerde işte buraya eğri atmak için ya da mesela topografya derslerinde bu eğri haritaları var ya, eş yükselti eğrileri falan var. Oralarda eğriler var. Oralarda kullanılabilir. Ya da eğer benim gibi böyle şekilleri falan seviyorsanız, şekillerle işte yeni tasarımlar, yeni çizimler oluşturmayı seviyorsanız kullanabilirsiniz. Hemen örneğin şöyle bir tane basit bir örnek yapalım. Şimdi öncelikle bir tane line çizerek başlayalım. Şöyle 1500 diyelim, enter diyelim. Şimdi bunu offsetle 100 birim sağ tarafa kopyalayalım. Sonra bunu böyle, şunu şöyle. Birkaç tane kopyasını oluşturalım. Sonra bunları seçelim. C ve O'ya basalım. Şurada 2, 4, 6, 8, 9 aralık var. Bir de şurada olsun 10 diyelim. Yani 1000 sağ tarafa taşıyalım. Şimdi buradan Blend Curves aracına giriyoruz. En dıştakileri tıklıyoruz. Tekrardan Space'e basıyoruz. Şöyle bunları tıklıyoruz. Daha sonra şöyle. Bir soldan bir sağdan. Şöyle bunu da yapalım. Tamam. Aşağıda da aynısını oluşturmaktansa tabii önce bunu biraz uzatalım. Stretch komutuna girelim. Şöyle hepsini seçtik, uzattık. Daha sonra şu yukarıdaki eğrileri seçelim şöyle. M ve i'ye basalım. Sonra burada herhangi bir line parçasının ortasına tıklayalım ve diğer line parçasının ortasına tıklayalım. No diyelim. Bakın örneğin böyle basitçe güzel bir çizim yaptık. Ya da diyelim ki bir tane silindir çizmek istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen line parçasını çiziyoruz. Şöyle iki adet, bir sağda bir solda. Sonra Blend Curves aracına giriyoruz. Önce şuraya tıklıyoruz. Bu eğriyi oluşturduk. Daha sonra bunu M ve i'ye basıyoruz. Aynalıyoruz. No diyoruz. Daha sonra bu iki tanesini seçiyoruz. C ve O'ya basıyoruz. Copy komutu. Daha sonra şuradan tutup şuraya kopyalıyoruz. Bakın çok basitçe bir adet silindir çizmiş olduk.
Diyelim ki bir tane küre çizmek istiyoruz. Önce ne yaparız? Bir tane circle'la başlarız. Şöyle 750 diyelim, enter diyelim. Bir adet circle çizdik. Şunu buraya taşıyalım. Daha sonra ne yapabiliriz? Yani 3 boyutlu gösteriş sağlamak için bilirsiniz ki şu ortasında şöyle yatay bir circle ve dikey bir circle olur. Şimdi line'a girelim. Şuradan sol kuadranta tıklayalım. Şöyle yukarıya doğru herhangi bir uzunlukta bir adet line parçası çizelim. Sonra bunu kopyalayalım karşı tarafa. Tamam. Şimdi tekrardan Blend Curves aracına girdik. Bu arada Blend Curves aracının kısa yolu B ve L tuşları. Klavyemizden B ve L harflerine bastığımızda Blend çıkıyor. Daha sonra Space'e basalım veya Enter'a. Şimdi bu line parçalarına tıklayalım. Ama dikkat edin, eğer üst tarafa yakın bir yerden tıklama yaparsam, örneğin buna ve buna bastığımda bakın üst tarafa eğri oluşturdu. Biz bunu istemiyoruz. İç taraftan oluşturmak istediğimiz için alt tarafta olması gerekiyor. Blend Curves'e giriyoruz. Line parçasının şu ortasından böyle aşağıya doğru, örneğin şurası olabilir. Tıklayalım. Daha sonra buna tıklayalım. Bakın şurada bir adet eğri oluşturduk. Daha sonra bu eğriyi seçip M ve i'ye basalım. Mirror komutuyla aynalayalım. Şu noktayı seçelim ve şu noktayı seçelim. No diyelim. Bakın bunu aynalamış olduk. Şu line parçalarını seçip silelim. Daha sonra bu iki adet eğri parçasını seçelim. Sonra C ve O'ya basalım. Kopyalama komutuna girip bir tane kopyasını oluşturalım. Şöyle alıp kenara çekelim. Şimdi buradaki küre görünümünü kazanmak için ne eksik kaldı? Şu dikeydeki eğriler. Yani buradaki kopyaladığımız eğrileri dikey bir şekilde getirmemiz gerekiyor. Bunu da rotate komutuyla yapabiliriz. R ve O'ya bastık. Daha sonra şu kenarına tıkladık. Şu anda F8 açık olduğundan direkt kolay bir şekilde dikey bir şekilde getirebiliyoruz. Ama F8 kapalı olsa şöyle buradan 90 girip dikey bir hale getirebiliriz. Daha sonra şu ikisini seçiyoruz. M'ye basıyoruz. Move komutuna giriyoruz. Alt veya üst nokta fark etmez. Örneğin üste tıklayalım. Sonra gelip circle'ımızın, yani şu dıştaki çemberin üst noktasına tıklayalım ve böylelikle çember ve Blend Curves aracını kullanarak şöyle bir küre görünümünü elde etmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi Blend Curves aracını kullanarak şöyle güzel çizimler yapabiliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.